Ahmet Şentürk'le Riyazü's-Salihin Okumaları.
Kıymetli dinleyicilerimiz, saygıyla selamlıyorum sizleri. Riyazü's-Salihin okumalarında yeni bir programla karşınızdayız. Bir önceki programımızda sabır bahsini tamamlamıştık. Birkaç program sabır üzerine konuştuk. Gerçekten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabır hususunda bizlere rehber olacak çok güzel önerilerde, tavsiyelerde bulundular. Şimdi ise yeni bahsimiz sıdk bölümü olacak. Doğru söylemekle ilgili Riyazü's-Salihin'de İmam Nevevi merhum bizler için hangi ayet-i kerimeleri seçmiş, hangi hadis-i şerifleri seçmiş? İnşallah bugünkü programımızda onları okumaya çalışacağız. Öncelikle malumunuz olduğu üzere Nevevi merhumun Riyazü's-Salihin'deki yöntemini tekrardan hatırlamış olalım. Nevevi önce konuyla ilgili ayet-i kerimeleri, akabinde de konuyla ilgili hadis-i şerifleri zikrediyor, serdediyor. Şimdi bugün sıdk ile ilgili seçilen ayet-i kerimeye bakalım. Tövbe suresinin 119. ayeti kerimesi. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenuttekullah ve kunu ma'as sadikin. Rabbimiz buyuruyorlar ki ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun. Evet, bu ayet-i kerimede ve kunu ma'as sadikin ifadesi var. Doğrularla beraber olunuz. Ayet-i kerimenin tefsiri sadedinde Elmalılı merhumun konuyla ilgili açıklamalarına kulak verelim. Gerçekten yine ayet-i kerime ile ilgili ufkumuzu açacak cümleler kurmuş Elmalılı merhum. Ya eyyühellezine amenu, ey iman etmiş olanlar, ittekullah, Allah'a ittika ediniz. Yani Allah'ın razı olmayacağı şeylerden sakınıp rızasına can atınız. Ve kunu ma'as sadikin, ve sadıklarla beraber olunuz. Yani sadıklarla beraber olunuz ne anlama gelmektedir? İmanlarında ve ahitlerinde veya dini hakta gerek niyet, gerek söz ve gerek fiilce ve hatta her hususta sadık olanların maiyetinde bulununuz. Sadıkların velayet ve refakatlerinden ayrılmayınız.
Yani münafıklardan sakınıp Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı gibi sadıklara yar yaver olunuz. Onlar gibi özü doğru, sözü doğru, işi doğru olunuz, onlara uyunuz. Evet, Elmalı merhum Tevbe suresinin 119. ayet-i kerimesini az önce ifade ettiğimiz şekilde tefsir ediyorlar. Burada sadakat kelimesinin aslında kapsamı da karşımıza çıkıyor. Özü doğru olmak, sözü doğru olmak ve işi doğru olmak. Ve bu gibi özü, sözü ve işi doğru olan kimselerle birlikte olmak, onlara uymak. Tabi bu hususta aklımıza ilk gelen kimseler peygamberler ve hasaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dolayısıyla sadıkların piri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bir kişi onunla ve onun ashabıyla birlikte olmalı, onlara yar olmalı, onlara yaver olmalıdır. Sadakat bahsini İhya-i Ulumuddin'i dikkate alarak birazcık daha çerçevelemeye çalışalım. İmam Gazali merhum sadakat konusunu, sıdk konusunu İhya'da ele alırken sıdkın altı vechesini, altı yönünü bizlere işaret ediyor. Bunları da hızlıca ele almış sizlere arz etmiş olalım. Sözde sadakat, irade ve niyette sadakat, azimde sadakat, ahde vefada sadakat, amellerde sadakat ve muamelat-ı diniyede sadakat. Evet, bunların her biri aslında sadakatin yönleri. Bir kimsede bunların tamamı gerçekleşirse, işte o kimseye bizim vermiş olduğumuz isim Sıddık ismi oluyor. Az sonra hadis-i şerifte de ifade edilecek. Allah katında insana verilebilecek en büyük mertebelerden biri de Sıddıkiyet mertebesidir. Nebilikten sonra en yüksek mertebe Sıddık olma mertebesidir. Peki az önce ifade ettiğimiz gibi altı farklı yönüyle sadakati ele alacak olursak, sözde sadakat ne anlama gelmektedir? Kişinin yalandan uzak durmasıdır. Tabi burada yalan meselesi de İmam Gazali İhya'nın farklı bölümlerinde lisanın afetleri, dilin afetleri içinde yalanı zikrediyor. Bir müminin, bir Müslümanın hayatında olmaması gereken kötü ahlaklar içinde yalan yer almaktadır. Dolayısıyla sıdkın en önemli sadakatin belirtilerinden, nişanelerinden biri kişinin sözünde sadık olmasıdır.
İkinci yönü irade ve niyette sadakat. Yine İmam Gazali bu hususa da işaret ediyor. İrade ve niyette sadakat ise aslında kasıtlarımızın, maksatlarımızın sadece ve sadece Allah olması anlamına gelmektedir. Bu da Riyazü's-Salihin derslerinde, programlarında ilk ele aldığımız konulardan biri olan ihlas meselesini bizlere götürür. Dolayısıyla irade ve niyette sadakat aslında kişinin bütün yapıp etmelerinde ihlası kuşanması anlamına gelmektedir. Azimde sadakat ne anlama gelmekte? Ona da bakalım. İmam Gazali sadakatin üçüncü yönü olarak azimde sadakati zikrediyor. Kişi yapmaya niyet ettiği, yapacağı işlerde sadakat göstermelidir. Bir nevi o azmi ortaya koymalı, orada da sadık olmalıdır. Yine sadakatin dördüncü bir yönü ahde vefada sadakat. Bu da önemli bir husus. Şunun altını çizelim. Vaat etmek kolay ama o vaat ettiğimiz şeyi yerine getirebilmek, yani ahdimize sadık kalabilmek zor. Dolayısıyla sadakatin bir yönü de ahde vefada sadakat olarak zikredilmiş. Sadakatin beşinci yönü amellerde sadakat. Amellerde sadakat de iç ve dış, zahir ve batın bütünlüğünün ortaya çıkmasıdır. Namaz üzerine konuşacak olursak huşu ve hudunun bir arada olması ya da bütün ibadetleri düşünecek olursak ahkamına riayet ettiğimiz kadar esrarına da riayet etmemizdir. Esrarını da dikkate alarak amellerimizi yapmaya çalışmak da sadakatin bir veçhesidir, bir yönüdür. İmam Gazali sadakatin altıncı yönü olarak da muamelat-ı diniyenin bütününde sadakati gözetmek olarak zikreder. Dolayısıyla bir mümin, bir Müslüman özü, sözü, işi bu hayat içinde ne ile karşılaşıyorsa bunların tamamında sadakati, sıdkı muhafaza etmelidir. Bu sıdk ahlakını hayatının merkezine taşımalıdır. Evet, Tevbe Suresinin 119. ayet-i kerimesini Elmalılı merhumun tefsirinden ele almaya çalıştık. Sonrasında İmam Gazali'nin sıdk konusunda sıdkın farklı yönlerini nasıl işaret ettiğini görmüş olduk. Şimdi Riyazü's-Salihin'e geri dönelim. Burada İmam Nevevi merhumun sıdk konusunda bizler için seçmiş olduğu hadis-i şeriflere inşallah kulak verelim. İlk hadis-i şerifimiz İbn Mesud radıyallahu anh'tan mervi bizlere ulaştırılmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. İnne sıdka yehdi ilel bir ve innel bir yehdi ilel cenneh Ve inner racul leyasduku hatta yuktebe indallahi sıddikan. İbn Mesud'dan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Doğruluk iyiliğe, iyilik de cennete götürür. İnsan doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık olarak tescillenir, yazılır. Hadis-i şerifin ilk bölümü bu şekilde. Burada dikkatimizi çeken birkaç husus var. Birincisi sıdk, yani doğruluk, sadakat insanı bir noktaya taşıyor. O da bir. Bir, Kur'an-ı Kerim'den öğrenmiş olduğumuz bir kavram. 2 R ile düşünebiliriz. Bir, iyiliklerin tümünü, hayırların tümünü kapsayan bir kavram. Yani hayır namına İslam'ın güzel gördüğü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği hayır namına ne varsa bunların tamamı bir kapsamında değerlendirilir. Sıdk, doğruluk, bizi birre, o hayır yollarının tamamını kuşatan o güzelliğe, iyiliğe götürür. Peki iyilik bizi nereye sevk eder, götürür? Ve innel bir yehdi ilel cennet. İşte o güzellikler, iyilikler ise bizi cennete götürecektir hadis-i şerifin ifadesiyle. Tabi burada hadis-i şerifin sonrasında gelecek ifade ise bir nevi bir mümin, bir Müslüman için taşıyabileceği en güzel nişanelerden, Allah katındaki dereceyi ifade eden konulardan biri. Bir kimse, bir insan doğru işler yapmaya devam ettiği sürece, işi, sözü, özü doğru olduğu müddetçe Allah Celle Celaluhu katında bir isimle isimlendirilir. Bu nedir? Sıddık oluş. Allah katında bir kimse doğru işler yapa yapa, doğru söyleye söyleye sıddık olarak isimlendirilir. Belki bir müminin, bir Müslümanın hayatındaki en önemli gayelerden biri de Allah katında böyle bir isimlendirmeye kavuşabilmek, nail olabilmektir. Hadis-i şerifin bu kısmını tergib, bir rağbet olarak, teşvik olarak düşünebiliriz. Yani bir müminin, bir Müslümanın hayatında sıdk önemli. Sıdk bizi birre götürüyor, bir bizi cennete götürüyor ve Allah nasip ederse biz sıdkı hayatımızın öyle bir merkezine taşıyoruz ki Allah katında da sıddık olarak isimlendiriliyoruz, kayda geçiyoruz, tescilleniyoruz. Hadis-i şerifin ikinci bölümü ise terhip dediğimiz bir nevi müminler, Müslümanlar için bir uyarı içeriyor. Bir sakınmamız gereken hususu bizlere hadis-i şerif zikrediyor, aktarıyor. Hadis-i şerifin devamında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: "Ve innel kezib yehdi ilel fucur ve innel fucur yehdi ilen nar." Allah muhafaza.
Yalan söylemek, yani kezib, kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Ve inner racul leyekzibu hatta yuktebe indallahi kezzâben. İnsan yalan söyleye söyleye sonunda Allah katında kezzab, yalancı olarak tescillenir. Allah muhafaza. Hadis-i şerifin ilk bölümü tergib idi. Bize teşvik edilen, memduh, övülen güzel bir haslete, ahlaka yönlendirdi. İkinci bölümünde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakınmamız gereken hususu bizlere işaret etti. Bir müminin, bir Müslüman hayatında olmazsa olmaz vasıf sıdktır. Kaçınılması gereken ilk şey de nedir? Kizip, yani yalancılıktır. Allah muhafaza yalan öyle bir hale getirebilir ki insanı Allah katında kezzab olarak isimlendirilmesine sebep olabilir. Toparlayacak olursak hadis-i şerifi, hadis-i şerif bize sıdkın aslında cennete vesile olacağını, kizbin ise Allah muhafaza yine cehenneme sebep olacağını işaret etmiş oldu. Hadis-i şerifi bizlere aktaran İbn Mesud radıyallahu anh'tan da biraz bahsetmek isterim. Tabii ki bazen işaret ediyoruz. Sahabi efendilerimizi, dini mübini İslam'ı bize bugüne kadar ulaştıran güzel insanları tanımamız, onların menkıbelerini, hayatlarını öğrenmemiz hayatımıza ayrı bir güzellik, neşe, rehberlik katacaktır. İbn Mesud radıyallahu anh da hepimizin yakından tanıması gereken güzide sahabi efendilerimizden, ilk Müslümanlardan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanından hiç ayrılmayan sahabi efendilerimizden, İslam'ın ilk davet yıllarında Mekke-i Mükerreme'de açıktan Kabe-i Muazzama'da Kur'an-ı Kerim'i ilk defa okuyan bir isim Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Allah ondan ve bütün ashab-ı kiramdan razı olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bütün savaşlara katılmış, yani bir yönüyle mücahit, cesur bir sahabi efendimiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle o kadar yakın ki, o kadar birlikte ki, hatta bazıları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinden zannederlermiş İbn Mesud radıyallahu anh'ı. Dolayısıyla bu yönü de ayrı bir önemi haiz. Sahabi efendilerimiz arasında ahlak ve yaşayış cihetinden de Efendimiz'e en çok benzeyenlerden biri olarak da Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh zikredilir. Tabi bunun yanında Zikretmiş olduğumuz sahabi efendimizin bir yönü de ilimlerle olan irtibatıdır. Bugün tefsir, hadis, fıkıh, kıraat ilmi dediğimiz İslami ilimler, ulumu diniye, ulumu İslamiye dediğimiz kanalda Abdullah İbni Mesud'un yol açıcı, kurucu bir yönü vardır. Dolayısıyla bugün mesela Hanefi mezhebi denilince akla Abdullah İbni Mesud gelir. Fıkıh denince Abdullah İbni Mesud gelir. Kur'an-ı Kerim tefsiri denilince Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh akla gelir. Kısacası hem yaşantısıyla, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteliğiyle, hem sonraki nesillere yapmış olduğu hizmetlerle kendisine çok şeyler borçlu olmuş olduğumuz güzide bir sahabidir Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh. Az önce okumuş olduğumuz hadis-i şerifi bu sahabi efendimiz bizlere aktarmışlardı. Şimdi Riyazü's-Salihin'de yine sıdk bahsinde ele alınan bir diğer hadis-i şerife geçelim. Bu hadis-i şerifi de bizlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hasan Efendimiz bizlere aktarıyorlar. Hafiztu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den az sonra okuyacağımız ifadeyi hıfzettiğini, ezberlediğini bizlere aktarıyorlar. Da ma yuribuk ila ma la yuribuk. Fe inne sıdka tuma'ninetun vel kezib ribetun. Evet, çok kısa, öz, tatlı, hayat boyu rehberimiz olabilecek bir hadis-i şerif. Da ma yuribuk ila ma la yuribuk. Şüphe vereni bırak, şüphe vermeyene bak. Fe inne sıdka tuma'ninetun. Doğruluk gönül ferahlığıdır. Yani sıdk, sadakat insanın gönlünü ferahlatır, kalbini genişletir, sadrını genişletir. Vel kezib ribetun, yalan ise şüphedir, şüphe ise kalbi daraltır, gönlüne kasvet verir. O doğruluğun sağlamış olduğu ferahlığı ortadan kaldırır. Evet, Hazreti Hasan Efendimiz'den gelen bu rivayet de çok kıymetli, değerli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir yönü de şöyle zikredilir: Cevami'ul kelim. Yani az sözde çok anlamları ifade etmesidir.
Yeri geldikçe böyle kısa hadis-i şerifleri hem Arapçalarıyla hem de Türkçeleriyle ezberlemeye çalışalım. Eğer imkanımız varsa evlerimizde çocuklarımızla birlikte de bunları yapabiliriz. Onları da ezberlettirebiliriz. Hadis-i şerif çok kısa. Da'ma yuribuk ila ma la yuribuk. Şüphe vereni bırak, şüphe vermeyene bak. Kısa ama bu kısa veciz ifadelerin arkasında birçok anlamlar gizli. Tabi başka hadis-i şeriflerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnnel halale beyyin ve innel harame beyyin buyuruyorlar. Helal belli, haram belli. Bu ikisinin arasında şüpheliler var. Bu şüpheliler noktasında kişi teyakkuz halinde olmalı, dikkat etmeli. Şüpheliler hususunda da bu hususta ayrı bir gayret göstermeli, onlara düşmeme noktasında. Çünkü bir müddet sonra insan farkına varmadan bu şüpheliler sebebiyle haramlara da düşme ihtimali ortaya çıkabilir. Kısacası kulluk hayatımızı yaşarken elden geldiğince bir dikkat, bir rikkat üzerine yaşamalıyız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin koyduğu ve bizlere tavsiye etmiş olduğu ölçülere riayet ederek. Şimdi bugünkü programımızı toparlayalım. Bugün bir ayet-i kerime okuduk. Doğru söylemek, doğrularla birlikte olmakla ilgili Tevbe Suresinin 119. ayet-i kerimesini, sonra İbn Mesud'dan ve Hazreti Hasan Efendimiz'den gelen iki hadis-i şerifi de sizlere aktarmış olduk. Rabbim dinlediklerimizle amel edebilmeyi, dinlediklerimizden istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Ahmet Şentürk'le Riyazü's-Salihin Okumaları.